Evet arkadaşlar, bugün sihirbazların size alçak numaraları nasıl yaptıklarını öğreteceğiz. Bugün bu Onur arkadaşımızı kaybedeceğiz. Ve kaybolma numarası seyredin izleyin.
Hadi başlayalım.
Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Onur arkadaşımızı az önce kaybettik. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. İnanılmaz bir şey oldu. Şimdi onu geri getireceğim sihirli kelimelerle. Seyredin ve izleyin. Avra kadavra. Dokuz dokuz.
Abi Allah rızası için abi. Abi Allah rızası için.
Olmadı. Cami önündeki dilenciyi getirdik.
Abi. Abi Allah ne muradın varsa versin abi.
Kardeşim bu parayı al, görüşürüz. Biz tekrar arayacağız.
Tamam abi, dur abi.
Şimdi Onur'u geri getireceğiz.
Abi bir dakika, ben tası unutmuşum abi, dur tası unuttum abi. Ondan bir böyle gideyim abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine Onur'u getirmedik. Cami önünün dilencisi geldi işte. Biz de beş kuruş on kuruş ne varsa verdik. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Sihirli kelimelerimle arkadaşımızı geri getireceğim. Okus. Fokus demeden geldi.
Abi beş var, beş var, taş var, cigara var, hep var, öster. Sana ne lazım?
Bana Onur lazım kardeşim. Sonra görüşürüz.
Vallahi de cigara versek olmuyor.
Vallahi. Olmuyor.
Ben sokarım böyle işlere.
Evet arkadaşlar, yine başaramadık. Bağcılardan baleci getirdik. Bu sefer tekrar deneyeceğim. İnşallah bu sefer olur. Hadi Allah'ım ne olur. Kendi çapımda rekor kıracağım. Okus fokus. Onur gelsin hadi.
Oğlum indir amına.
Başardım.
İndir amına koyayım. Markete gidip geldim Allah Allah. Siz niye bu kadar büyüttünüz?
Market mi? Onur sabahtan bizi gitmiş. Market mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok farklı videolar yaptık. Birçok birkaç video türünü birden yapmayı denedik. Bence yani güzel oldu bizim yaptığımız şey. Ama yani ne diyeyim, inşallah siz beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da yazın.